Ağız diş sağlığı problemleri dünya nüfusunun çoğunluğunu etkileyen çok önemli halk sağlığı problemleri. Bugün dünya nüfusunun üç buçuk milyardan fazlasının bir ağız diş sağlığı hastalığı problemi var. Aynı zamanda iki yüz yetmiş altı milyon insan tamamen dişsiz durumda. Ağız diş sağlığı hastalıkları bütün bu dezavantajlarının yanı sıra aynı zamanda da en yüksek tedavi maliyetli hastalıklar arasında dördüncü sırada yer alıyor. Oysa ki çok ucuz koruyucu önlem ve tedavilerle bu yüksek mali yük tamamen ortadan kaldırılabilir. Ağız diş sağlığı problemlerinin en başında diş çürüğü ve diş eti hastalıkları yer alıyor. Her iki hastalık için de aslında altın anahtar diş fırçalamak. Dişlerin fırçalanırken diş diş eti birleşiminden ağız boşluğuna doğru süpürür tarzda her diş yüzeyi en az sekiz on kere süpürülecek şekilde diş yüzeylerinin tamamen temizlenmesi gerekiyor. Aynı zamanda mukozaların içinin ve dilin de mümkün olduğunca temizlenmesi ağız diş sağlığı için olmazsa olmazlar arasında. Eğer dişler arasında çok sıkı kontaklar varsa mutlaka diş ipi doğru teknikle kullanılmalı ve bu uygulama diş fırçalamadan sonra yapılmalı. En son olarak da tercihen ağız çalkalama suları çeşitli ferahlatıcı veyahut da tedavi edici etkileri nedeniyle kullanılabilir. Ancak asla ağız çalkalama suları diş fırçalamanın veyahut da diş ipi kullanımının alternatifi olamaz. Eğer hiçbir şey yapamıyorsak, yanımızda da diş fırçamız, macunumuz yoksa yine de yapabileceğimiz şeyler var. Yapay tatlandırıcı sakızlardan veyahut da çok basit bir şekilde ağız çalkalamaktan faydalanabiliriz. Eğer diş etlerimiz kanıyorsa bu aslında dişlerimizin ve diş etlerimizin bizden daha fazla bakım için yardım istediği anlamına geliyor. Ben hepinize sağlıklı günler ve sağlıklı gülüşler diliyorum.